Eğer sıfır like gelirse ki zaten gelmiş, bay bay. Peçeteci uç bakalım, gitti. Oo, havalara uçtu. Şu an siz göremiyorsunuz ama neyse. Eğer beş like gelirse görüşürüz. Gitti. Eğer on beş like gelirse bay bay. Öldü galiba. Eğer otuz beş like gelirse bunu aşağı atacağım. İnşallah gelmez. Eğer elli beş like gelirse kaleme görüşürüz diyoruz. Eğer yüz like gelirse hadi bay bay Sonic. Bu arada bu resimle bunu aşağıya atacağım. Direktmen atacağım. Ama şimdi değil. yüz like gelince.